Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber geometri sorusu çözeceğiz. Nerede çözeceğiz? İhtiyar Matematik'te çözeceğiz. Sorumuz 3'te yayınlarından olacak. Bir üçgen sorusu. Hemen soruyu okuyayım. ABC bir üçgen olmak üzere AD diktir ED. Bu diklikten bahsetmiş. BD eşittir 2DC diyor. O zaman ben buraya A diyecek olursam BD uzunluğu 2A olur. AE 8 santim, BE 4 santimdir diyor. Ve yukarıdaki verilere göre AC yani X kaç santimdir diyor. Şimdi bu 2A'yı ve A'yı yerleştirelim. Buraya A dersek buraya da 2A deriz. Şimdi dostlar ben AC uzunluğuna bir paralel parça çekmek istiyorum buradan. Bu çektiğim parça AC uzunluğuna paralel olsun diyorum. Tamam mı? Paralel işaretimizi de koyalım. Ve bundan sonra bir benzerlik yakalayacak olursam nasıl mı? 2A'nın tamamını diye düşünürsem ve buradaki noktaya da ne diyelim? T diyelim, tamam mı? BT'nin tamamına yani BA'ya D olarak düşünürsek tamamı ne? 12. O zaman şuradaki ET uzunluğu da 4 olmaz mı? 2A'ya 8 geliyorsa 3A'ya 12 gelir. Yani TA uzunluğu da 4 birim olur. Hemen şurada muhteşem üçgenden bahsedelim. Konuşamadım. Muhteşem üçlüden. Dik parça çektim ve her tarafı parçaladıysa bu şekilde bu da olur yani. Mesela burayı 4 4 parçalamış ya. O zaman ben buraya bu eşitliği koyabilirim. Yani burası ne olacak? 4 birim olacak. Şimdi ne yapacağım? Tekrar bir benzerlik yapacağım. Hangi renkle yapayım? Turuncuyla yapayım. Canım turuncu çekti. Buradaki benzerliği nasıl yapacağım? 2A'ya 4 geliyorsa 3A'ya kaç gelir diye bana soracağım. 2A'ya 4 geliyorsa 3A'ya kaç gelir? 6 gelir. Cevabımız buradan B, D seçeneği 6 gelecek. Bir soru daha çözüp videoyu bitiriyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. ABC bir üçgen, AB paralel ED, AD paralel EF eşit açılar verilmiş. EC 12, AB 9 santim. ED x kaç santimdir sorusu sorulmuş bize. Şimdi burada paralellikleri bir belirtelim. Öncelikle EF paralel AD. Sonrasında ise ED, onu da kırmızıyla gösterelim. Paralel nereye? AB'ye. Şimdi bu paralellikleri kullanarak da şekil şukul yapalım. Buradan mesela ADEF paralelliğini kullanarak A açısının çizgi olduğunu anlarız. Sonrasında bir Z kuralı yapacak olursak nerede yapacağız? AD, yani şu mouse'u takip edersek buradan da burası çizgi gelecek. O zaman burası A açısı x'i görüyorsa D açısı da x'i görecektir. Buradan sonra da tekrar ufak bir benzerlik yaparsak soru biter.
Nasıl yapalım? X'in 12'ye oranı 9'un tümün hepsine oranı. Mesela şöyle göstereyim. Böyle 9'un da tamamına oranı. X bölü 12 eşittir 9 bölü x artı 12 diyecek olursak. Buradan içler dışlar falan yaparız da çok uzar. Oradan bu yüzden hani değer versek çıkar muhtemelen. Buradan x'e 6 verirsek 6 bölü 12 eşit mi acaba diye sorarsak 9 bölü 18 çıkar. Evet, buradan da eşit gelir. Cevabımız B seçeneği. İki tane orta düzeyde geometri sorusu çözdük. Umarım beğenirsiniz.